Evet dostlar, selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, büyük bir yoğunluğu atlattık arkadaşlar. Kurban satışlarımız sona erdi. Yaklaşık 105 hayvanımızı arkadaşlar sattık, bitirdik. Aslında ben bir 95-100 arası bir hayvanla girmiştim arkadaşlar sezona. Ama erken satınca dışarıdan bir 10 tane daha aldık. Onlar da satıldı arkadaşlar ve tamamen bütün satışları sonlandırdık. Son 2-3 gündür gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir sıcak var. Yani durduğumuz yerde tişört değiştiriyoruz ama bugün Allah tarafından bir serinlik başladı. Şu an baya baya hava esiyor arkadaşlar. Bizim de malum kurban satışımız bitti ama arkadaşlar kesim hazırlıklarımız devam ediyor. Raylarımızı falan boyattık arkadaşlar. Zaten kesimhanede herhangi bir eksiğimiz yok. Sadece şöyle yeni kanca takviyelerini buldum arkadaşlar. Bir 10 tane aktarma, 5 tane daha kanama kancası aldım. Çünkü bazen yetişmeyebiliyor arkadaşlar. Bütün masalarımız. Şurada gördüğünüz gibi zaten testeremiz, et doğrama makinelerimiz, hassas kurban terazileri. Diğer testeremiz burada. Yeni bir testere daha aldım arkadaşlar. Şöyle 40'lık. Onu da göstereyim. Hatta burada asıl yeni oyuncağımızı şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, çok korkutucu duruyor ama arkadaşlar ayak kesme makinemizi de aldık. Bu da aktarma bölümüne monte edildi. Bu arada burası arkadaşlar şu an size dağınık gelebilir ama malum biz kesimhanemizi kesim bittiğinde kapısını kapatıp başladığında açmıyoruz arkadaşlar. Kesimhaneyi yem vesaire için kullandığımız için şu an hala ortalık dağınık görünüyor. Bugün yem karma makinesini dışarı çıkartacağız. Fazlalık yemlerimizi boşaltacağız. Hemen ortalığı bir su yıkayıp arkadaşlar yerleri falan. Masalarımızı ve et doğrama makinelerimizi dizmeye başlayacağız arkadaşlar. Kesimhane durumlar böyle. İnşallah öğlen 3 gibi arkadaşlar, 2.30-3 gibi son kafayı vurmayı planlıyoruz. Bu arada kanama kancalarımızın da bir bölümü burada. Dostlar. Zaten rayları biliyorsunuz arkadaşlar, başlangıcını vesaire. Rayımız buradan başlıyor ve böyle dostlar gidiyor. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok zaten. Evet arkadaşlar, şöyle bir hayvanların içine girelim. Hayvanlar da zaten 2-3 gündür sıcaklardan inanılmaz bunaldı dostlar. Gerçekten mahvoldu hayvanlar. Yani durdukları yerde nefes almakta zorluk çekiyorlardı. Şşt, yavaş olun. Evet arkadaşlar, şu diğer tarafa geçeyim, biraz da genel piyasayla alakalı konuşalım. Bu arada arkadaşlar geçen gün kendime bir tane kurbanlık almıştım. Fakat onu da sattım müşteri gelince.
Şu an <laughs> kendime kurbanlığım yine yok. Yarın arkadaşlar Arife günü. Yarın gideceğim ve kendi kurbanlığımı getireceğim. Çünkü yine bize kalmadı maalesef. Ve böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yılın başından beri, sezona başladığımızdan beri farklı farklı videolar çekiyorum. Farklı farklı eleştirenler vesaire oluyordu. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu senede Yunus'a selam olsun. Bizim Tarım Tübe Yunus'a, kardeşime. Bu sene de arkadaşlar mezbahadan sıra almamıza gerek kalmadı. Bu sene de elimizde hayvanımız kalmadı. Benim tanıdığım çoğu çiftlik de arkadaşlar hayvanını bitirdi. 2-3 yerde bir 10-15 tane hayvan var herhalde. Tanıdıklarımdan bahsediyorum. Yine arkadaşlar hayvanımızı sattık. Geçen gün işte çadıra gittim arkadaşı ziyaret etmeye. Çadırlar bayağı arkadaşlar sıkıntılı görünüyor. Bayağı bir hayvan var gibi görünüyor. Buradan da işte yine dediğimiz yere çıkıyor arkadaşlar. Yani artık insanlar hayvana para vermiyor dostlar. Artık insanlar kurbanın birinci gününü ne kadar kaliteli geçirdiğine para veriyorlar. Kesimi düzgün yapacaksınız. Kişi buraya geldiğinde burada minimum zaman geçirerek buradan gidecek arkadaşlar. Kişi ona bakıyor. Eğer sabah 7'de buraya geldiyse, öğlen 1'de buradan çıktıysa o hayvan 100 kilo fazla çıksa o adamın gözünde herhangi bir değeri olmuyor. Gelecek abi buraya, vekaletini verecek, çayın çorbasını içerken o hayvan arkadaşlar kesilecek ve gidecek. Herkesin baktığı dostlar gerçekten şu anda bu. Hayvanlarımızın genel durumu zaten gayet iyi. Şahsen satmakta da arkadaşlar hiç zorlanmadım ama büyük grup arkadaşlar 650 kilo ve üzerindeki grup çok daha erken satıldı. Yaklaşık yani satışları açtım. 3 hafta içinde arkadaşlar büyük hayvanlar patır patır satılmaya başladı. Hemen gitti hepsi. O yüzden dışarıdan yine takviye yapmak zorunda kaldım. Aslına bakarsanız yani şu grup arkadaşlar mesela bu 500, 550, 600 arasındaki grup. Mesela şu danamız 600 kilo geldi. Bu arada net kilosunu bildiğim için söylüyorum. Dostlar bu grup da artık yavaş yavaş benim için anlamını kaybetmeye başladı. Onu söyleyebilirim. Hani geçen senelerde size söylüyordum ya, yani en rahat satabildiğim grup diye. Dostlar en rahat satabildiğim grup bu sene bunlar olmadı. Bu sene büyük hayvanlarımı çok rahat sattım gerçekten. Hiç sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Çünkü zaten hayvanın gösterişi vesaire hayvanlar kendini gösteriyordu ve satıyorlardı. Sivas'tan aldığım 21 tane hayvan arkadaşlar. Nuh abiye selam olsun. Yunus kardeşim, o da oğlu Yunus, ona da selam olsun. Onlar hemen satıldı. Özellikle onların büyük grubu hemen satıldı arkadaşlar. Yani seneye dostlar bu senenin bana gösterdiği şu.
Kurbanlık erkek hayvan yani tosun yapacaksak eğer sadece 650 kilo ve üzerine tosun yapacağız. Arkadaşlar bunun dışında küçük yani 450 kilo, 400 kilo, 500 kilo boğayı arkadaşlar içeriye sokmayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Gerekirse 70 tane 700 kilo ve üzeri, 650 kilo ve üzeri, 30 tane de arkadaşlar buraya 400-450 kilo düve koyacağız ve olayı sonuçlandıracağız. Böylesi çok daha mantıklı çünkü erkek hayvan ufak da olsa arkadaşlar maliyetli olduğu için satarken biz de fiyat isteyemiyoruz. Veren kişiye de ağır geliyor. O yüzden arkadaşlar mantıklı bir hal almıyor. O yüzden de dostlar dediğim gibi ki bana sorarsanız benim işletmem için bu çok uygun. 70 tane 80 tane büyük arkadaşlar 650 kilo üzeri dana. Onun haricinde 20-30 tane düve ile sezonu kapatacağız. Zaten benim bir damızlık vasfım da var işletme olarak. Zaten her sene 5-10 tane de inek çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde uygun hayvan grubunu sadece inek ve düveden oluşturacağım. Erkek hayvanlar sadece arkadaşlar 650 ve üzeri olacak gibi duruyor seneye dostlar. Bu sene ben inek bir 10-15 tane satarım diye düşünüyordum ama arkadaşlar sadece 5 tane inek sattım. Babam orada biraz beni <laughs> frenledi arkadaşlar. Çünkü ineklere kıyamadık gerçekten. Gencecik ineklerimizdi yani. Çok da vermek istemedik. Tohumladık ve attık dışarıya. Şu anda inekler merada zaten. Sadece 5 tane inek sattık arkadaşlar. Onun dışında 10'a yakın hatta kaç 6, 8, 11, 12 tane düve sattık arkadaşlar. O ineklerin dışında. Onlar zaten çoğu kendi düvemiz. Dışarıda aldığımız grup da vardı. Onun harici sadece erkek hayvan sattık. Bu seneden memnun muyuz dostlar? Gayet memnunum ben. Benim açımdan bir problem yok. Söylediğimiz yani aklımızdaki fiyatları satmış olduk arkadaşlar. Bir problem yaşanmıyor. Sonlara doğru herkes fiyat düştü diyor ama arkadaşlar çiftliklerde böyle bir düşme olmadı. Şimdi her zaman söylüyorum ben, her işletmeyi kendine göre değerlendireceksiniz. Çadırlarda fiyat düşebilir arkadaşlar ama zaten çadırlar son 15 gün kuruluyor. Yani ben son 15 gün hayvanı satmıştım, bitirmiştim arkadaşlar. Yeni bir hayvan grubu getirmiştim. Yani şimdi son 15 gün satışa başlayan bir işletme ile satışına 2,5 ay önce başlayan son 15-20 günde hayvanı bitiren bir yeri kıyaslayamazsınız. Haliyle dostlar kıyaslanabilir şeyler değil. Sonlara doğru fiyat falan da düşmedi arkadaşlar bizde. Çünkü sonlarda hayvan kalmadı. Yani şimdi son bir ay kala şöyle söyleyeyim, ben de yaklaşık 10 tane bile hayvan vardı. Bakın bir ay kala.
Kurbana bir ay kala bende 10 tane hayvan vardı. Bu 10 hayvanın da 4-5 tanesi zaten hisseler satılmıştı. Hisseleri ayıracağım hayvandı. Yani 10 hayvanın da 5-6 tanesi zaten otomatikman satılmıştı. Onun haricinde kesim sırasını ayırtıp gelmeyen bir 2-3 kişilik grup vardı. Yani baktığınız zaman arkadaşlar biz son bir ay zaten hayvanı bitirdik. Yani benim sonlara doğru fiyatı düşürmem normal mi yani? Böyle bir durum olabilir mi? Tabii ki olamaz. Fiyatlara düşmedi zaten. Kaç lira bandına gitti dersiniz arkadaşlar. Şahsen bizim hayvanlarımız yaklaşık 300 lira, 320 lira, 310 lira. İşte belki büyük hayvanlarda arkadaşlar 290'lara düşmüştür rakamlar canlı kiloda. Verdiğim fiyatlara göre hesaplıyorum. Yani 290 lira ile 320 lira arasında arkadaşlar. Bu arada 290 düşmüştür ama gerçi çok ufak hayvan olmadı ama birkaç 400-400'e 200 arkadaşlar 320'nin de üzerine çıkabilir. Fiyat çünkü ufak hayvanlarda fiyatlar çıkıyor. Büyüklerde daha da düşebiliyor. Bu fiyat bareminde verdik arkadaşlar hayvanlarımızı. Bu sene dışarıdan benim vadeli aldığım, yani peşin para bağlamadan aldığım zaten bir 55-56 tane hayvan vardı. O yüzden biraz girdi maliyetlerimiz de yüksekti ama arkadaşlar şu anda istediğimiz gibi oldu. Bakın size şeffaf şeffaf her şeyi olduğu gibi anlatıyorum. Durum gayet arkadaşlar böyle. Yani beklediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Şu anda bizi sıkıntıya sokacak, ah diyeceğimiz hiçbir şey yok. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Gelen hiçbir müşteriyi boş göndermedim. Gerçekten yani bunu gerçekten söylüyorum. Müşteri buraya geldiyse, hayvana fiyat verdiyse, verdiği fiyat çok afaki rakamlarda farklılık göstermiyorsa 3'e 5'e bakmadan arkadaşlar bütün hayvanlarımı verdim. Çünkü bu senenin yani şahsen çok da diretilecek bir sene olmadığının farkındayım. Çünkü dostlar gerçekten ekonomi çok zor yani. Şu anda yani minimum 1,5-2 asgari ücret vererek insanlar hayvan kesiyor. Çoğu abimiz bir maaşıyla hayvan kesiyor arkadaşlar belki. Tabii benim aslında müşteri portföyüme baktığımda maaşla çalışan sayısı çok az. Yani çoğu işveren. Ama arkadaşlar herkes düşünmek lazım. Gerçekten yani bu sene beni çok şaşırtan şeyler oldu. Yani öyle müşterilerim var ki belki yanlarında 150-200 kişi çalışıyor arkadaşlar. Çok sağlam kurulu bir işletmeleri var. Bu tekstil, inşaat her sektörde ama gerçekten yani samimiyetlerine güveniyorum. Yani bana şunu söyleyen çok kişi oldu. Ya Fatih bu seneyi bir atlatalım mı? Bu sene çok berbattı. Seneye senin dediğin olsun diyen en az bir 15-20 tane bu şekilde işletme sahibi abimiz oldu. Yani bunlar da gösteriyor ki yani bu insanlar normal şartlar arkadaşlar 3'e 5'e bakmayan, hiç pazarlık yapmadığımız yani 3 dakikada 2 dakikada pazarlığımızın bittiği insanlar ama bunlarla bile arkadaşlar böyle bu abilerimiz bile bu seneyi çok zorlu geçirmişler.
O yüzden de dostlar çok diretilecek bir sene olmadığını farkındaydım. Babamı da zaten çok fazla pazarlığa karıştırmadım ve her gelen arkadaşlar bizden kurbanlığını aldı. Tabii almayan oldu mu? Oldu ama nasıl oldu arkadaşlar? Buraya gelip yani gezmeye, hayvan sormaya gelmiş. Yeni başlamışlar. Bunlar her zaman olabilir. Ama arkadaşlar gerçekten ben alacağım, yani ben kurban almaya geldim diyen kim varsa arkadaşlar bizden gelip kurbanlıklarını aldılar dostlar. Ha, tabii günün sonuna baktığımızda iyi ki de arkadaşlar diretmemişiz diyoruz. Bu arada şunlar biraz yemini bitirmiş. Bunlara doğru hazır ayaklarıma temiz yem. Şşt. Evet dostlar, şöyle diğer gruba doğru da bir gidelim. Evet dostlar. Sonradan aldığımız Sivas'tan gelen grup. Bunların zaten tamamı satıldı arkadaşlar. Şurada sonradan aldıklarım var arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Bu arada dostlar dün de 600 balya yulaf otu aldım. Yulaf otunu da neden aldım? Onu da şimdi biraz sonra açıklayacağım size. Sattığım inekler arkadaşlar. 3 tanesi diğer tarafta. Bunu da sonradan aldım ama bu da satıldı. Evet dostlar, burada benim seneye kurban yapacağım, seneye inşallah inek yapacağım hayvanlar var. Bakın şöyle göstereyim. Bunların hepsi arkadaşlar 1 yaşında, işte 1,5 yaşında olanlar falan var aralarında. Bir dakika, şöyle yemleri de keşke atmasaydınız ama. Bunları arkadaşlar buraya çekmek zorunda kaldık çünkü kesim sırasına göre hayvanları falan dizeceğiz. Konuya geleyim arkadaşlar. Arkadaki yulafları bu arkadaşlar için aldım. Bu hayvanlar arkadaşlar doğduğundan beri ahırın içindeler. Biraz tabii dışarı bir süre, bir iki ay dışarıda kalmışlardı. Özellikle şu son 6-7 aydır sadece normal bizim rasyonumuzu yiyorlar arkadaşlar. Farklı bir besi yapmıyoruz. Mideleri biraz daha kuvvetlensin, biraz daha mideleri temizlensin diye arkadaşlar. 3 ay boyunca şu arkada gördüğünüz otları, dostlar bakın arkada 600 balya ot var. 3 ay boyunca arkadaşlar kurbandan sonra bu hayvanlarımız sadece ot yiyecekler. Başka hiçbir şey yemeyecekler dostlar. Burada yaklaşık bir 20 tane hayvan var. Dışarıda bir grubumuz da var. Bunları sadece günde dediğim gibi günde ne kadar yerler tahminime göre bir 5 balya falan yeme ihtimalleri var yulaf otu. 150 liraya aldım. 750 lira yapar.
Aylık maliyet ne olur arkadaşlar? 750 liradan 22.500 lira. Ortalama hayvan başı 1000 lira bir maliyet oluyor. Tabii maliyetine falan bakmıyorum. Sadece dediğim gibi biraz daha sağlıklı olsunlar. O midedeki olumlu arkadaşlar mikroplar biraz daha artsın. Sindirimleri kolaylaşsın. Geviş getirsinler. O içlerindeki kesif yem olayını tamamen silsinler arkadaşlar ve besiye hazır hale gelsinler diye böyle bir uygulama yapacağım dostlar. Tabii bunların yanında burada satmadıklarımız da var. Burada arkadaşlar kaç tanesi gitti? 2, 4, 6, 8, 12 tanesi gitti ama şu sonlardakiler duruyor arkadaşlar. Bunları da bunların yanına çekip sadece ot vererek devam edeceğiz dostlar. Burada şöyle Bülent abimin bir ineği var. Bu arada bir kardeşim vardı. Bu Bülent abinin yeğeni sanırım. Beni çok izliyor. Ona buradan selam söylüyorum arkadaşlar. Şeye geçen bana bir mesaj göndermiş. Dedesiyle beraber sanırım. Dedesi gelmişti. Soru cevap videosu çekmedin demiş. Doğru söylüyor çocuk. Bir videoda söylemiştim sadece sorularınızı sorun diye. Soru cevap videosu çekemedim. Ama o kardeşim Bülent abiden benim telefonumu alsın. Kurbandan sonra, bayramdan sonra kafam bir rahatlasın. Beni arasın arkadaşlar. Ona buradan sizin önünüze söylüyorum. Bütün sorularına telefonla rahat rahat cevap vereceğim. Şu an gerçekten son iki günümüz çok yoğunuz. O kardeşime de buradan selam olsun. Dostlar durumlar böyle. Dediğim gibi bütün hayvanlarımızı bitirdik. Satışlarımız zaten şu an sona erdi. Bir tane hayvan alıp yarın onu da inşallah kendime kurban seçeceğim ve <laughs> kendim keseceğim. Onun haricinde arkadaşlar bir problem yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.